Pirayenin Annesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Siz de kanalıma abone olmadıysanız abone ol linkini tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. Abone olmayı unutmayınız. Bugün sizlerle kereviz salatası tarifi paylaşacağım. Ee, bunun için gerekli olan malzemelerim: bir adet büyük kerevizim var, iki adet küçük e, havucum var. Varsa e, büyük bir havucunuz varsa tek bir havuç da yeterli olacaktır. Ee, burada üç adet portakalım var. E, çünkü portakal yatağında kereviz salatası yapacağımız için portakalımız da gerekli. E, bir kase, yani bir buçuk su bardağı kadar e, yoğurdumuz var. Burada kıyılmış on dal dereotum, bir çay bardağına yakın çekilmiş cevizim, bir yemek kaşığı e, mayonezim ve iki diş sarımsağım var. Öncelikle burada e, kerevimiz, kerevimizi soyarak işleme başlıyoruz. Kereviz bir kök, kök bitkisidir. Aynı zamanda gerçekten içerisinde bol miktarda vitamin e, barındırır. Yememiz gereken sebzelerden bir tanesidir ama e, birçok insan tüketmiyor. Yani damak tadı olarak aşina olmadığı bir tat. Bu e, tarifi uyguladıktan sonra eminim birçok insan bunu sofrasından eksik etmeyecektir. Çünkü e, ferahlatıcı bir özelliği vardır, serinletici. E, yazın yetişmeyen bir bitki olmasa da kışın bol bol tüketmek gerektiğine inananlardanım. E, çünkü söylediğim üzere e, çok fazla vitamine, aynı zamanda içerisinde bol miktarda su içeriyor. E, karaciğerdeki enzimlerin atılması için faydalı bir e, besindir. Öyle söyleyeyim. Havuçlarımızı da kabuğunu soyduktan sonra rendeleme işlemine geçeceğim. Günlerinizde, beş çaylarınızda, misafirleriniz geldiğinde, davet sofralarınızda çok rahatlıkla tüketebileceğiniz bir salata tarifi. Ki e, bu salatayı yiyen birçok insan da e, tarifini çok beğenmiştir ve yapmaya başlamıştır. Rendeleme işlemine geçiyorum. Rendeleme işim bittikten sonra e, güzelce karıştırıyorum. E, eğer bunu erken yaparsanız limonlu suya yatırabilirsiniz. E, çünkü kerevizlerin kararmaması için çok çabuk kar- kararan bir besindir aynı zamanda. Şimdi yoğurdumu güzelce karıştırıyorum burada.
Çünkü direkt aktarırsam pütür pütür olur. Bunun için e, yoğurdumu güzelce harmanlıyorum ve ilave ediyorum. Yoğurdunuz az geldiğinde yoğurt ilavesi yapabilirsiniz.
Baba ne yapıyor?
Şimdi güzelce karıştırıyorum. Yani küçük e, kalabalık bir misafir geliyorsa büyük boy e, bir adet kereviz yeterlidir. Ola ki az kişiyseniz e, küçük boy kereviz kullanmanız, bir, bir adet kullanmanız yeterli olacaktır. Çünkü içerisine havuç girdiği için, yoğurt girdiği için diğer malzemelerle beraber e, çoğal, çoğalıyor, bereketli oluyor. Güzelce karıştırmaya devam ediyorum. E, bir miktar yoğurda ihtiyaç duyduğum için e, yarım su bardağı kadar yoğurt ilavesi yaptım. Güzelce karıştırıyorum. Devam ediyorum karıştırmaya. Karıştırma işlemi bittikten sonra sarımsağımı, mayonezimi, e, tuzumu ve diğer malzemelerimi ekleyeceğim. E, görsel olarak çok güzel bir salata. Yani e, besin değeri olarak ve vitamin açısından da vitam, vitaminli bir salata. Gerçekten e, davet sofralarında, misafirlerinizde, günlerinizde, beş çaylarınızda, yani acıktığınızda aperatif olarak atıştırabileceğiniz e, bir salata diyeyim. Aynı zamanda sarımsağımı da rendeliyorum. İki diş sarımsağım vardı. E, her zaman için yoğurtlu e, salatalarda benim vazgeçilmezim olarak e, sarımsak ve mayonezi ekliyorum. Yani tarifte olsun veya olmasın, ben ekstra olarak her zaman kendimce e, eklediğim bir tarif, malzeme. Ceviz de çok yakışıyor yoğurtlu salatalara. Ceviziniz yoksa eklemeyebilirsiniz. E, var ise de rastgele e, kopart kırarak veya rondodan geçirerek eklemeye ekleyebilirsiniz. Cevizimi ve dereotu aynı zamanda çok yakışıyor.
Karıştırma işlemleri bittikten sonra sunum aşamasına geçeceğiz. Yani bu salatalara e, tamamen bazen insanın hayal gücüne kalmış bir durum. E, istediğiniz malzemeleri ekleyebilirsiniz. Yeşil elma da çok yakışıyor kereviz salatasına. Ve sunum aşamasına geçiyorum. Biraz önceki yani salatada kullandığım malzemeleri yıkamıştım sirkeli suyla. Ee, tekrardan şu an sunum için hazırlayacağım portakalları da yıkadım. Şimdi sunum aşamasına geçiyoruz. E, portakallarımı dilim yapıyorum. Bir santim kalınlığında. E, şey de yapabilirsiniz. Sabah kahvaltıda veya gün içinde sıktığınız portakal sularının e, kabuklarını atmayıp e, çanak şeklindeki e, kabukları da kullanabilirsiniz. Yani içerisine doldurabilirsiniz salatayı. O şekilde de şık bir sunum oluyor. Tamamen süslemek sizin e, hayal gücünüze kalmış bir durum. Şimdi portakallarımı tabağıma yerleştiriyorum. Yerleştirdim. E, salatamın portakal kabuklarının üzerine bir dondurma kaşığı yardımıyla yerleştiriyorum. Yani misafirlerinize e, güzel bir sunum yapmak istiyorsanız veya kendinize böyle bir sunum hazırlayabilirsiniz. Aynı zamanda hafif, e, faydalı, mideyi yormayan bir salata tarifi. Aynı işleme devam ediyorum. Bunu elma dilimlerinin üzerine de yapabilirsiniz. Evet, şu an son e, portakalımın üzerine de yerleştirdikten sonra salatamı üzerine e, kereviz yaprağıyla süsleyeceğim. Gördüğünüz üzere bitti. Şöyle yapraklarımızı kerevizimizin yapraklarını da israf etmeyip görsellik açısından kullanabilirsiniz. Veya üzerine ceviz e, koyabilirsiniz. Devam ediyorum. Evet, şu an pek sağlıklı bir yaprak bulamadım. Yani canlı.
Evet, e, hazır salatamız. Afiyet olsun. E, sofranızı, midenizi şenlendirecek bir tarifti. E, umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. E, siz de sevdiklerinizi e, bu güzel salatalarla ağırlayabilirsiniz.